Bu duygulu konuşması için sevgili Mustafa Arslan'a çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz arkadaşlar, Ali Gökçe için çok söyleyecek sözümüz var. Anılarımız var. Zihnimizde her an o resmi görüp tazelenen ama mevcut biliyorsunuz pandemi koşulları çok daha uzun tutmak isterdik ama çok değerli arkadaşlar sizlerden bir istirhamımız, konuşmalarımızı biraz daha kısaltarak, biraz daha diğer arkadaşlara zaman tanıyarak yaparsak çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederiz.
İstanbul Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'ndan Oda Sekreteri Sayın Erol Demirel'i davet ediyorum.
Ali Gökçe'nin çok değerli ailesi, Sayın Başkan, çok değerli dostlar. Sizleri ben de saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şu yan tarafta bir yazı var, en yüksek bedel zamandır ömürde diye. Gerçekten e, ömürde en büyük bedel zaman. Ama zamanı bir bomboş da geçirebilirsiniz. İçini Ali Gökçe gibi mücadeleyle, ülkemizin güzel günleri için mücadeleyle de doldurabilirsiniz. Ali Gökçe ülkemizi de gerçekten ben Ali Gökçe'yi çok uzun zamandır tanıyorum ama biliyorum ama çok ölümünden birkaç yıl önce daha yakın tanıma fırsatı bulmuştum. Biraz da birlikte de çalışmıştık. Evet, hakikaten ben de çok e, duyguluyum. Yani ne söyleyeceğimi çok fazla bilemiyorum. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Türkiye'de demokrasi mücadelesine örnek bir kişi olduğu için saygı, anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim.